Soyumuz, bize kefen biçilmez. Düşmanı öttür, Çanakkale geçilmez.
Şimdi de günün anlam ve önemini belirten yazısını okumak için yedi A sınıfından Hayriye Gökgöz'ü buraya davet ediyorum.
Sevgili arkadaşlar, Çanakkale Savaşları yüzyılımızın en büyük savaşlarından birisidir. Birinci Dünya Savaşı'nı galip bitirmek isteyen düşman devletler gemileriyle Çanakkale Boğazı'nı geçip İstanbul'u almak istiyorlardı. Osmanlı ordusu İngiliz ve Fransız donanmalarına karşı Çanakkale Boğazı'nda aylar süren bir dizi deniz ve kara savaşı yapmıştır. üç yüz bin askerimizin şehit olduğu bu savaşlar sonucunda düşman donanmaları ağır kayıplar vererek geri çekilmişlerdir. Çanakkale Savaşları'nın denizle ilgili bölümü on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş tarihinde her on sekiz Mart gününde Çanakkale Savaşları'nı anmaktayız. Çanakkale Boğazı'nı geçmek isteyen İngiliz ve Fransız gemileri üç Kasım bin dokuz yüz on dörtte Boğaz'ın iki yakasındaki birliklerimize ateş açtılar. Birliklerimizin karşı ateşiyle geri çekilmek zorunda kaldılar. on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beşte düşman donanması kesin hücuma başladı. Osmanlı ordusunun karşı ateşiyle tekrar geri çekildiler. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte İngiliz ve Fransızlar on altı harp gemisiyle büyük bir hücum daha başlattı. Üç gemisi sulara gömülen düşman donanması tekrar geri çekilmek zorunda kaldı. Çanakkale Boğazı'nı gemilerle geçemeyeceklerini anlayan topraklarımıza karadan girmeyi denediler. İngiliz, Fransız, Avustralya, Yeni Zelanda ve diğer bazı sömürge ülkelerine ait askerler yirmi beş Şubat bin dokuz yüz on beş günü karadan çıkarma yapmaya başladılar. Kara savaşları dokuz Ocak bin dokuz yüz on altı tarihinde son düşman birlikleri de geri çekilene kadar devam etti. altı yedi Ağustos bin dokuz yüz on beş gecesi Anafartalara yapılan çıkarma harekatı.